Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere özellikle pandemi süreci içerisinde normalleşme sürecine geçerken köpeklerimizle bu süreçte yaptığımız ya da yapmadığımız şeylere bağlı olarak ne gibi sıkıntılar yaşamak üzereyiz ve köpekler ilerleyen dönemlerde normalleşme sürecine geçişte ne gibi sıkıntılarla karşılaşacağız, ne gibi sıkıntılar yaşayacaklar, bunlardan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz pandemiyle birlikte ciddi anlamda insan davranışlarında ve yaşantı modellerinde değişimler oldu. Özellikle en başta insanlar çok fazla yalnızlaşmaya bağlı, sıkılmaya bağlı olarak kendilerine evcil hayvan edinme hevesi içerisine girdiler. Birinci sıkıntı, normalleşme sürecinde insanlar tekrar iş programlarına, okul programlarına başladığı zaman karşılaşacağımız şeylerin başında pandemi döneminde evde olduğunu düşünerek ve ilgilenebileceğini düşünerek evcil hayvan edinenlerin pandemi sürecinin sonlanması ya da normalleşmeye geçiş ve iş düzenlerinin tekrar oluşumuna bağlı olarak bu hayvanlara bakamayacak pozisyona gelme ihtimalleri ve bu hayvanların da sokaklara, barınaklara düşme ihtimali. Daha önceki videolarımda da bahsettim. Özellikle bir köpek edinirken çok dikkat edilmesi gereken şey ciddi bir sorumluluk aldığınızın bilincinde olarak edinmek. Özellikle bu pandemi sürecinde eskaza ya da heves edinilerek edinilmiş olan köpeklerin ilerleyen dönemlerde özellikle kişinin çalışma programının başlamasıyla birlikte sorumluluklarının ağır gelmesi ve buna bağlı olarak işte elden ele sahiplendirilmesi ve en sonunda maalesef sokaklar ve barınak olma ihtimali. Bizi bekleyen en büyük problemlerden bir tanesinin bu olduğunu düşünüyorum. Diğer bir problem özellikle pandemide kısıtlamalar esnasında köpeklerin egzersiz programlarının da doğru orantılı olarak kısıtlanması. Her ne kadar köpek sahiplerinin gezintilerine izin verilse de e, hayvan sahipleri de ciddi bir fiziksel tembellik söz konusu olduğu için, fiziksel tembellik oluştuğu için aynı programın içerisinde kalmaktan kaynaklı olarak kısıtlamalarla birlikte buna bağlı olarak köpeklerini egzersiz konusunda aktive edememeleri ya da yeterli egzersiz, yeterli zihinsel ve fiziksel egzersize tabi tutamamaları. Bu da ne gibi sıkıntılar oluşturuyor? Ev içerisinde uyumsuzluklar ya da köpekle sahip arasındaki iletişim problemleri, uyum problemlerinin şekillenme ihtimali, bunun haricinde köpeklerde ev içerisinde hiperkinezi yani aşırı hareketlilik, Veyahut da tam tersi olarak depresif algının gelişmesi. Nasıl insanlarda da yiyorsunuz, içiyorsunuz, televizyon izliyorsunuz, yatıyorsunuz. Yiyorsunuz, içiyorsunuz, televizyon izliyorsunuz, yatıyorsunuz. Sosyal diyaloglarınız kısıtlı, eskisi kadar arkadaşlarınızla görüşemiyorsunuz, eskisi kadar dışarıda aktivite yapamıyorsunuz, spor salonuna gitmekten bile imtina ediyorsunuz. İşte bu olguların, bu kurguların içerisinde kalan köpeklerde de buna bağlı olarak tıpkı insanlarda nasıl depresif bir çemberin içerisinde dönmek gibi aynı olgu köpekler için de geçerli olabiliyor. Bu dediğim gibi uyum problemleri veyahut da hiperkinezi, yani aşırı hareketlilik, kontrolsüz hareketlilikler ya da tam tersi ciddi depresyonlarla karşımıza çıkabilecek. Bu da bizi, köpeklerimizi bekleyen tehlikelerden bir tanesi. Yine çok önemli problemlerden bir tanesi pandemi süreci içerisinde evde kaldığınız nokta ya da evde bulunduğunuz nokta saat süresi, zaman süresi daha fazlalaştığı için köpekler bu düzene alıştılar. Ki biliyorsunuz köpekler aslen sürü hayvanları ve en sevdikleri şey kalabalık olmak. Yani sahibinin veyahut da evin bileşenlerinin dinamikleriyle bir arada yaşayabilmek en hayal kurdukları ve en sevdikleri şey. Ama tabii ki hayat bunun dışında olan bir şey. Özellikle çalışma programı başlandığı zaman bu evde geçirilen süreler kısalmaya başlayacak ve köpekler bu sefer evde yalnızlığa mahkum kalmış durumunda kalacaklar ve buna alıştırılmamış olan köpekler ya da pandemi süreci içerisinde sürekli evde birilerinin olmasına alışmış olan köpekler separatif anksiyete dediğimiz ayrılık hezeyanına, yalnız kalamamaya, yalnız kalmaya tahammülsüzlük, işte bu havlayarak, uluyarak, bir şeyleri parçalayarak tepki göstermeye, yani streslerinin yönetimini organize edilmemesi gibi problemlerle de karşı karşıya kalınmak üzere ki bu ilerleyen dönemlerde bence en büyük davranış problemlerinden bir tanesi olacak. Özellikle normalleşmeyle birlikte karşımıza çıkacak olan köpeklerimizdeki problemlerin başında gelecektir. Yine diğer bir problem, yine bu egzersiz programlarının düşük olması köpeklerde ve ev içerisinde köpekle olan diyaloğun artmasına bağlı olarak ödüllendirme sistemleri ya da yanlış bir şekilde masadan besleme sistemlerinin artmasına bağlı olarak köpeklerde obezite, hem egzersiz eksik hem köpek ev içerisinde daha fazla ödül ve masadan çöplenme davranışına maruz bırakıldığı takdirde kontrolsüz kilo alınması ve buna bağlı olarak obezite ve biliyorsunuz obezite bir rahatsızlık. Obeziteye bağlı olarak da birçok sistemin köpekte, organizmada birçok sistemin zarar görmesi ya da sistemlerin bozulmasıyla da karşı karşıya kalmak yine olasılık dahilinde olan problemlerden bir tanesi. Yine Pandemi süreci içerisinde insan hareketleri kısıtlandığı için, özellikle sokaklardaki insan hareketleri daha mesafeli olduğu için, parklardaki insan hareketleri daha kısıtlı ve mesafeli olduğu için köpeklerin sosyal algılarının da beraberinde ketlenmesi, yani e, parklara çok fazla ziyaret yapılmaması, kendi türdeşleriyle veyahut da tür dışı canlılarla olan görsel algılarının kısıtlanmasına bağlı olarak sosyal problemlerin, sosyal anksiyete problemlerinin de artması yine gözlemleyebileceğimiz problemlerden bir tanesi. Yine unutmamak gerekiyor, biliyorsunuz sokaktaki dostlarımız, sokak hayvanları, sokak köpeklerinin de hareketliliklerin değişmesine bağlı insan hareketlerinin, özellikle akşam dokuzdan sonra dışarıda insan göremiyorsunuz. İnsan hareketleri çok sınırlanıyor. Sokağa çıkma yasaklarına bağlı olarak işte bu dönem içerisinde köpekler artık sokağın kendi tek sakinleri haline geliyor. Bir süre sonra insan hareketleri başladığında, sokaktaki hareketlilik gece de başladığında sokak hayvanları için de uyum problemleriyle karşılaşmamız olasılık dahilinde. Kısacası pandemiyle birlikte birçok davranışsal problem, nasıl insanlarda yeni yeni davranış problemleri şekillendi pandemiyle birlikte, aynı şekilde köpeklerimizde de özellikle e, strese bağlı olarak gelişme ihtimali olan birçok hastalığı davranışsal anlamda gözlemlemek olasılık dahilinde. Bu nedenle pandemi süreci içerisinde de dikkat edilmesi gereken, köpeğinizi mümkün olduğunca normal yaşantıya entegreymiş gibi yaşatmaya çalışmak. Yani gündüz saatlerinde sokağa çıkma e, yasağı olmadığı saatlerde zaman zaman yalnız bırakmak, yalnız bırakmaya karşı tolerans oluşturmak, dışarı çıkmak, köpeğinizle birlikte aktivite yapmak ve egzersiz konusunda kesinlikle kısıtlamamak kendinizi ve tembelliğe itmemek, bunlar oldukça önemli kavramlar. Köpeğinizin normal yaşantı içerisinde kazanması gerekli olan alışkanlıkları mümkün olduğunca bu dönem içerisinde de simülasyon şeklinde olsa da oluşturmaya çalışmalısınız.